Haşhaşiler, Hasan Sabbah. Hasan Sabbah'ın bin otuz iki bin yüz yirmi dört yıllarında kurduğu Alamut Devleti, yüz altmış yedi yıl hüküm sürmüştü. Alamut, Pamir'den Güneydoğu Akdeniz kıyılarına ve Filistin'e kadar uzanan geniş Orta Doğu coğrafyası içinde, üç yüze ulaştığı bilinen başdailerin yönetiminde ortaklaşa çalışarak, aynı kazandan yenilen, özel mülkiyetin olmadığı kale yerleşim birimleri, Darülhicar, lardan göçmenler yurdu oluşan bir devletti. Hasan Sabbah, düşmanlarının iddia ettiği gibi kale devletinde, ne katiller ve suikastçılar yetiştirmiş ne de uyuşturucu cenneti yaratmıştı. Hasan Sabbah esasen tarihi belgelerde savaştan kaçınan bir kişilik olarak karşımıza çıkmaktadır. Fakat düşmanlarının sayıca üstün oluşları, onu Alamut'ta savunma amaçlı bir gerilla yaratma fikrine götürmüştür. Hasan Sabbah'ın seçkin savaşçılarından oluşan bir silahlı birlik yetiştirdiği anlaşılıyor. Bu kez derviş kılığındaydı fedailer. Musul Ulu Camii'nde kimsenin kuşkusunu uyandırmadan bir köşede cuma namazını kılıyorlardı. Musul ve Halep'in Türk emiri El Porsuki de namaz kılanlar arasındaydı. Etrafı tepeden tırnağa silahlı adamlarla çevriliydi. Ne bir kılıcın, ne de bıçağın delebileceği örme bir zırh giyiyordu. Ama bunlar işe yaramadı. Derviş kılığındaki fedailer, zehirli bir bıçak ile emirin boğazını kestiler. İsteseler camideki panikten yararlanıp kaçabilirlerdi ama buna yeltenmediler bile. Sanki namazdan kalkmış gibi sakin, mutlu ve sevinç içinde ölümü karşıladılar. Emir'in muhafızları onları oracıkta parçaladı. Haşhaşilerin dehşet uyandıran bu cinayeti ne ilk, ne de sondu. Örgütün İslam dünyasını altüst eden ilk eylemi bin doksan ikide gerçekleşmişti. Hedef, adıyla bile Selçuklu İmparatorluğu'nu simgeleyen yetmiş beş yaşındaki vezirdi, Nizamülmülk, yani devletin düzeni. Yıllardır fedailerin hedef aldığı hiç kimse, onların elinden kurtulmayı başaramamıştı. Sultanlar, halifeler, vezirler, emirler, komutanlar bıçak darbeleri altında can vermişti. Fedailerin en zor cinayetleri işlemekte kalmayıp, soğukkanlılıkla ölümü beklemeleri, o çağ insanlarının kanını donduruyor, cinayetin yarattığı dehşet duygusunu katbekat artırıyordu.
Ancak haşhaş içenler bunu yapabilir diye düşünülüyordu. Onlara haşhaşi denmesinin nedeni buydu. Yapılan bir tür intihar eylemiydi çünkü. Bu eylemlerden dolayı da bütün zamanların en korkunç tarikatı olarak bilindi. Batı dillerindeki assassin, assassination sözcükleri de işte bu haşhaşilerden kaldı. Bu örgütün kurucusu ve büyük üstadı Hasan Sabbah'tı, hem halifeliğe hem de o sıralar İran'ın yanı sıra tüm İslam dünyasının hakimi ve Sünni İslam'ın koruyucusu Selçuklu Türklerine karşı savaş açan bir Şii önderi. Onun düşmanları üzerinde dehşet yaratmak üzere tercih ettiği silah suikastı. Ama suikastı o icat etmemişti. Dünyanın tanıdığı, bildiği bir şeydi. Eski Mısır'dan Roma'ya, Çin'den Bizans'a pek çok örneği vardı. Taht kavgalarının, iktidar çekişmelerinin olduğu her yerde suikasta da yer vardı. Ne var ki Hasan'ın kullandığı suikast tarzı, hazırlık, hedef, yöntem ve yarattığı etki bakımından farklıydı. Tarihte belki de ilk kez bir merkezden yönlendirilen bir örgüt, terörü bir dehşet makinesi olarak kullanıyordu. Etkinliği, hiyerarşisi ve disiplin anlayışı bakımından bir tarikattan çok dinsel, siyasal bir örgüttü bu. Müritler de derviş ya da derviş adayları değil, profesyonel suikastçıydı ve onlara fedailer, day, davetçi, misyoner deniliyordu. Eğitim düzeylerine, güvenirliklerine ve cesaretlerine göre çıraktan, üstadı azama kadar derecelere ayrılmışlardı. Her biri, Büyük Üstad Hasan Sabbah'ın bizzat belirlediği tekniklerle yoğun bir ruhsal ve bedensel eğitimden geçiyordu. Gerçekleştirilecek cinayet, hem düşmanları hem de halk üzerinde dehşet, korku ve hatta hayranlık uyandıracak nitelikte olmalıydı. Darbe öldürülecek kişiyle birlikte, onun temsil ettiği değerlere ve halkın duygularına yönelmeliydi. O yüzden, hedef belirlenirken, intikam duygusundan daha çok, mitsel tarafı ele alınıyordu. Ama bu amaç sadece hedefin niteliğiyle sağlanamazdı, buna uygun yöntem de geliştirilmeliydi. Buna göre, fedailer tek tek ya da ikili üçlü gruplar halinde görevlendiriliyor, tüccar, derviş, dilenci kılığına giren bu kişiler cinayetin işleneceği kente gönderiliyordu. Eylem gününe kadar, kentte herhangi bir olaya karışmamaya ve kuşku çekmemeye büyük özen gösteren fedailer, kurbanlarını izliyor, yaşadıkları yerleri, alışkanlıklarını belliyor ve büyük bir sabırla eylem anını bekliyorlardı. Tüm bu hazırlıklar inanılmaz bir gizlilik içinde yürütülüyordu. Ancak, icraatın, hazırlıktaki gizliliğin tersine açıkta, halkın gözü önünde gerçekleştirilmesi gerekiyordu.
Cinayet yeri genellikle kentin en büyük camisi, tercih edilen günde cumaydı. Sanki suikast yapmıyor, cuma namazı için toplanan kalabalığa asla unutamayacakları bir gösteri sunuyorlardı. Hedefteki kişi ne denli korunursa korunsun, bir yolunu bulup üzerine çullanıyor ve bıçak darbeleriyle öldürüyorlardı. Bazıları bıçağı bırakıp kalabalığa söylev çekiyor, bazıları da soğukkanlılıkla muhafızların gelip kendisini parçalamasını bekliyordu. Neden? Çünkü Hasan Sabbah, nasıl keşfetti bilinmez, etkili bir eylemin sadece can almak, bir hasımdan kurtulmak değil, korku ve dehşet yaratmak olduğunu biliyordu. O yüzden de onun fedaileri sadece cinayet işlemiyor, aynı zamanda kendilerini de feda ediyorlardı. Amerikalı yönetmen Coppola'nın ünlü filmi Baba'da bir feda sahnesi vardı. Kumarhane işletmek üzere Küba'ya giden Amerikalı mafya önderi, bir militanın kendisini polislerle birlikte havaya uçurmasına tanık oluyor ve derhal yatırım yapmaktan vazgeçiyordu. Ona göre, eğer insanlar davaları uğruna kendilerini parçalayabiliyorsa, orada tutunma şansı yok demekti. Hasan Sabbah'tan bu yana bin yıl geçmişti ve insanlar inançları ya da politik mücadeleleri uğruna kendilerini feda etmeye devam ediyorlardı. Bütün halkların tarihi, kendisini ülkesi, vatanı, inançları uğruna feda eden ve pek çoğu kahramanlar listesinde yer alan insanlarla doludur. Bu yönüyle feda, dehşet verici bir eylem değil, onur duyulan bir davranış olarak algılanıyordu. Düşmana yakalanmaktansa intihar edenler, teslim olmaktansa ölmeyi göze alanlar, örneğin İkinci Dünya Savaşı'nın Japon kamikazeleri övgü ve hayranlıkla anılıyordu. Ancak modern zamanların terör örgütleri, aynen Hasan Sabbah'ın yaptığı gibi, kendini feda etmenin ardında yatan dehşet damarını keşfetmekte gecikmedi ve militanlarına, feda savaşçılarını örnek göstermeye başladı. Bu çılgınlığın bir kez denenmesi yeterliydi ve hangi ülkede yapılırsa yapılsın tüm dünyaya yayılması kaçınılmazdı. Nitekim öyle oldu, silahlı baskınlara, uçak kaçırmalara, suikastlara, barikat savaşlarına, bombalamalara tanık olan yirminci yüzyıl insanlığı, her intihar saldırısında daha çok sarsıldı. Tüm dünyada iki yüz yetmiş intihar saldırısında binlerce kişi can verdi. Sonunda, yolcu olarak dört uçağa binen cinnetin kollarındaki on dokuz sessiz adam, tahayyül bile edilemeyeni gerçekleştirdi. Kendileri ve masum yolcularıyla uçakları birer füzeye dönüştürüp hedeflere dalış yaptılar. Dehşetin sınırı yoktu artık.